Kaç yaşındaymış?
Allah Allah, biz okula gittik bundan da.
Yaşlarını askere gitsin diye büyütmüşler bunlar değil mi?
Çok kurutuyorsun, kurutma fazla.
Kurumaz, iyi kurur.
Bir şey olmuş yani.
Ha. Valla onu daha küçük yazmışlardı.
Buradan daha küçük yani.
Onun için büyüttü o. O kadar yok. Ece'min ellili ancadır.
Şunu bir çaresine bak. elli bir.
Öyle daha iyi de ilgi çekiyor karşıdan bakınca.
Nüfusta elli elli bir şeyde.
Sanki sabaha kadar
Nüfusta elli bir.
Ana yaşı da ya ellidir ya elli bir.
sanki için nerede uğraşıyor? Oraya yük yük kaldırdım zaman sabaha kadar
Nüfusta elli bir.
Nüfusa bakma.
uğranıyor.
Nüfusu ya verme.
O zaman elli ya. Yine doğru da ya elli ya kırk dokuz.
Onlara sor. Cihat daha iyi bilir.
Öyle şeyler niyeten
Bir şey olmaz ya.
Vardı kendi başına yumurta, yumurtası olmayabilir.
Atma lan. Zaten tek çekebilirsin de yine de yemek için çekme beni.
Yoktur bakmaya başladı on beş günden sonra yumurta almış bir sene. kırk beş
Ayıp.
Bir tur öyle dolandı. Ondan sonra kolon sargı alıyor, tamam mı?
P T T'ye gidiyor.
Gazı bezden. Demberi bağlayan diyor ki araba vurdu bana diye bir daha para ver diye. Kapırgada olamıyor musun?
Nereye gidiyor? Geri uğradı.
Tekiköy'de.
Geri geri
Her gün. Üç gün kardeş işe gidemedi ki gitmiş rapor almış arkamızdan. İnşaatı müteahhite gitmiş demiş ki rapor.
Öyle mi gidiyor?